Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Minecraft'ta Survival Games yani açlık oyunları oynuyoruz. İnşallah güzel bir şey olur kazanırız. Bugün yanında Eyüp var. Kanka şey direkt e, neydi lan?
Hangar.
Aynen aynen. Direkt hangara git. Abi bir adam daha geliyor hangara ya. Kanka hiç chest açmadan direkt hangara hangara gel.
Şu an önüme bir tane sandık geldi, aldım ve üç tane kılıç çıktı. Hangara doğru geliyor.
Kask almadık ya. Kanka direkt hangara gel.
Seni gördüm.
Tamam gel. Abi kılıç çıkmadı, sen şaka mısın ya? Şu kaskları da bir alamadım ha. Kanka hangarda ben direkt thief kanka adamlara bulaşma lan.
Katniss.
Direkt Thief two'ları alalım, alayım. Abi Thief two'dan çıkan şeye bak ya. Bok çıktı resmen ya.
Senin kılıcın var mı? Şu an senin yanına adam geliyor.
Balta çıktı.
Ölme.
Öldürdüm tamam. Ana sen mi öldürdün? Yok ben öldürdüm. Kanka ad- koru beni ha, adam gelirse ölürüm.
Videoda mısın?
Aynen aynen videodayım. Kan gel. Al şunu.
Gel.
Hatta al şunu da al. Yok la, al onları al. Kan benim kalp çok az yalnız ha.
Al.
Her an ölebilirim. Şimdi adam kes... Yok adam kesme zaman değil. Canımız az. Kan gel.
Sende, sende yemek var değil mi?
Var var. Kan beni koru, ben şuraya gireceğim, chest alacağım. Gel.
Al. Sana.
İnşallah adam gelip üstümüzü kapatmaz.
İstersen ben de kapatayım.
<laughs> Kanka sakın ha. Şu an kapat istersen, kapat, kimse gelemez. Ana bozuk. Aa yok değilmiş. Kanka al şunu, set, setimiz eş- eşit olsun. Şimdi nerede chest var başka? Şu taraftan gel. İnşallah video çıkacak. Şu an hatta bu videoyu ben şey olmasa da atacağım ya. Videoda ay, kanalda aktiflik düşmesin. Hani yani aa, düşmesin işte.
O orta.
Abi set bulamadık. Bu nasıl bir fakirliktir ya.
Orta orta buldum.
Şu chest açınca şey oluyor muydu lan?
Neredesin sen?
Ha tamam olmadı.
Hayır, onda hiçbir şey yok.
Yok mu? Ben aldım da.
İçinde hiçbir şey yok.
Şurada da chest var, Thief two. Ay Thief two diyorum şey. İki tane. Aa, double double chest işte ya.
Senin setin Ne? Senin kılıcın var mı?
Balta var. Elmas. Ay elmas diyorum ya. Demir.
Gel sana şey vereyim. Kılıç.
Yok ya gerek yok, ben baltayla dalayım. Balta daha vuruyor zaten.
Aha adam.
Dalma dalma gel.
Kaç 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 kaç.
Kan gel ikimiz alırız bunu gel. Adam tuzağa düştü sandım lan. Vur kanka vur bana vur vur vur.
Şey yap.
Bana vur bana. Vur bana.
Vurdum. <laughs> Balta gitti.
Vur bana. Vursana oğlum.
Vurdum.
Bir daha vur. Kanka bir daha vur. Kanka vur vur sen bana vur vur sürekli vur. Kanka bu adamı almamız lazım.
Adam bizi alabilir mi?
Alamaz alamaz şu an alamaz. Kanka vur bana. Ananı ananı ananı.
Kes.
Kanka bu adamı sen al, bir kapı çaldı bekle.
Lan arkamda adam. Lan. Lan arkamda adam var.
Ya geldim dur kapı çaldı ya.
Lan lan.
Alo. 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 Kanka öldün mü?
Hayır. Lan arkamda adam geliyordu.
Neredesin? Hani?
Kurtardım.
Neredesin kanka?
Arkamda. Gel demir demir kılıç yapabilir miyim?
Kanka neredesin ki? <gasps> Oğlum ditmeç başladı, benim hiçbir şeyim yok.
Dur ben sana sakız vereyim.
Eyvah kanka yandık.
Yemin ederim ben de sarımsak
Kanka.
Oyun sana bağlı çıkma.
Bayıldım resmen sarımsak
Ortada kaldım lan.
Aşkım iyi değilim.
Kanka bende bir tane gapple var. Abi adam bana fokuslandı ya. Gelme kardeş gelme. Kanka geldim yanına, neredesin?
Yavaş mı?
Kanka vurma dalma dalma kanka dalma.
Hadi köpeği ne yapacağız?
Ölecek lan bu. Öl. Vur.
Vur bana kanka vur vur. Busla.
İnşallah bir şey olmaz aşkım daha. İnşallah daha.
Tam kestik.
Helal. Acele acele gidelim.
Su vermedi bana.
Benim canım az.
Aha köpek. Dur.
Al kanka ihtiyacın olanları al.
Vermeyecek misin? Ben mi gideyim? Burada
Ben
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir, kusura bakmayın şu anlık böyle.
var aşağıda. Sadece içeri yapacağız.
ben kılıç Yapıyorum.
Kestim kanka, G G. Tamam ana oyun bitti sandım lan. Kanka ikimiz kaldık. İhtiyacın olanlar, olanları al kanka. Ben de bir sword yapayım. Kanka ne kılıcın var senin?
Dur ben sana şey yaptım.
Ne?
Ben sana demir vereyim.
Kanka ben de ben demir, demir kılıç yaptım ya.
Şimdi zırhlar aynı mı? Senin kaç barın doğru?
Tamam hadi gel.
Benimki üç, benimki üç tane eksik.
Bu videoyu kaybet kaybetsem de atacağım arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu zaten. Hadi go.
Ok yok. Ya oğlum ya ben
Yakmak yok mu?
Oha değil. Hop. Hop.
G G kazandım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.